Buradan göreceğim. Çekiyor. Merhaba.
Merhaba. Evet, karavanda e, ilk gecemizi geçirdik ve taze taze sizin sorularınızı cevaplayalım dedik. E, tabii bunlar ilk, ilk sorular olacak. Sonra neler oldu, neler bitti, e, akış içinde bütün sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Önce neden karavan? Biz bayağı zamandır karavan istiyorduk aslında. Fakat biliyorsunuz biz Datça'da yaşıyoruz. E, genelde kiralık karavanlar İstanbul, e, İzmir gibi büyük şehirlerdeydi. Yani bizim şimdi İstanbul'a gidip karavanı al, gel, tekrar götür.
Fethiye'de de vardı ama.
Fethiye'de de vardı. Ama tabii bizim asıl sorunumuz biz Jojo'yu götürmek istiyorduk karavanla. Ve e, Türkiye'de e, evcil hayvan kabul eden karavan çok fazla yok maalesef. Fakat işte e, evrene mesaj yolladık <laughs> herhalde.
Evet.
Bu sene bir bakalım ne haber, e, bulur muyuz falan derken Akyaka'da, yani neredeyse burnumuzun dibinde hem de e, pet friendly, yani evcil hayvan kabul eden bir karavan bulduk ve işte buradayız.
Harika.
Şimdi e, öncelikle en çok sorulan sorular, karavanı Akyaka'dan Home Karavan'dan kiraladık.
Evet.
E, normalde günlüğünü bin beş yüz liraya kiralıyorlar. E, fakat biz on gün kiralayınca bir yüzde on indirim yaptılar. Yani bin üç yüz elli liraya geldi.
bin üç yüz elliye geldi. Evet.
bin üç yüz elli liraya geldi. E, ondan sonra şey yapalım bakalım. Şimdi neler?
Şimdi önce arabayı anlatayım.
Arabayı anlatsın.
Ee, şimdi araba genelde kiralık e, karavanlar Türkiye'de e, biraz ekmeğini yemiş minibüslerin, e, hatlı minibüslerin karavana döndürülmesiyle yapıldığını zaten biliyorduk. Burada da böyle bir durum var. Hoş, yani arabanın, e, bu home karavanın, karavanın bir özelliği var. E, bakımlarını güzel yapıyor.
Evet, içi de güzel yani.
Bir gerçek. İçi de güzel.
İçi de gayet güzel.
Ama tabii şimdi Avrupa'da gördüğümüz karavanlar gibi ka- özel karavan camları, geniş panoramik görüntü falan ister istemez eee, sonradan yapılma olduğu için bazı sıkıntıları var. Şöyle mesela küçücük bir pencere var. Eee, işte hava eee, alıyorsunuz. Eee, çok iyi cereyan yapıyor ama gene de o bizim Avrupa'da gördüğümüz karavanlar böyle değil tabii.
Değil yani, hani çok o anlamda hani Avrupa'dakilere bakıp böyle beklentiniz yüksek olmasın. Ama gene de yani her şeyi karşılayacak, hoş.
Hangi tip ehliyetle?
Ha evet, gelen sorulardan biri hangi tip ev?
B tipi ehliyetinizle e, hem eşim hem ben bu karavanı kullanabilecek ehliyete sahibiz. Yani demek istediğim çift dingilli olmadıktan sonra karavanınız, yani iki tekerlekli, arkada iki, iki, dört tane tekerleği olmadıktan sonra B tipi ehliyetinizle karavanı rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Tek şey, bu karavan geniş ve e, çok fazla sağa kaçırıp yola kasise, e, şarampola yuvarlanma riskine e, dikkat etmeniz lazım çünkü hızlı gidemiyorsunuz. Neden? Gelirken ilk karavanı aldığımız <laughs> geldiğimizde tangır tungurdu. Biz de acemiydik tabii. Biraz da her şeyi ortalarda dolapta bıraktık. Çok ses vardı ama değil mi?
Evet, bir de biz tabii şey diye düşündük, yani bu işi daha karavanı almadan o buradan atlar Antalya'ya gideriz, Mersin'e gideriz falan, öyle hani araba gibi düşünmeyin yani çok hızlı yol alınmıyor.
<laughs> Yani kırkla falan geldim.
Ee, evet, biz, biz tabii belki biraz da Jojo gibi bir hassas <laughs> materyal taşıdığımız için.
kırk elli. O gün o kabustu ama. Onda oraya geliriz sonra.
Ama hani böyle araba gibi ya buradan atlayalım oraya gidelim, en azından biz öyle bir şey ise yani yapamayacağız. Biz Antalya'ya mı gitsek diye düşünmüştük ama pek şimdilik e, Antalya tarafını düşünmüyoruz. Çünkü çok uzun kilometre, o kadar uzun kilometre karavanla bizim için şu an için zor.
Evet. Biraz zor. Çocuk da çok, e, çocuk diyoruz.
Evet.
E, Bizim çocuğumuz bizim çocuğumuz.
E, Jojo da şey.
E, Çocuk da çok rahatsız oluyor. Abi bugün ilk defa ama dün ne oldu? Dün karavandan buraya akşamüstü geldiğimizde bir denedik bırakıp kaçtı.
Evet, kaçtı. Ama bu sabah bıraktı, kaçtı. Ee, yani sanki böyle eve gitmeye çalışıyor.
Sonra
O tarafa gitti, korktu, geri döndü. Bu tarafa gitti, korktu, geri döndü. Ama bu sabah bıraktık. Bu sabah e, anladı ki artık hani ev, ev karavan.
çare yok. Hı hı.
E, ondan sonra rahat rahat e, yaptı.
Sonra gösteririz. Ee, Şimdi dışarıda uyuyor. Bağlı değil.
Evet, değil.
Bizim Datça'da yaşadığı gibi gene özgür e, bir e, özgürce duruyor. Yani o zaten anladığım kadarıyla biz e, Jojo'yu çok bağlamadığımız için o bağlanmış olmayı bir türlü e, şey yapamadı.
Evet. Evet, o onu yediremiyor <laughs> kendine belki de.
Yani kab- kabullenemedi. Ondan dolayı ama biz de korkuyoruz tabii. Kaçar diye. Çünkü araba sevmeyen bir köpek. E, biraz da fazla korkak. Ondan dolayı değil mi?
Evet.
Evet, şimdi başka e,
Ee, şimdi şöyle, e, bana gelen mesajlardan anladığım pek çok kişi denemek istiyor. Biz ne yaptık bir de? Yani YouTube'da hakikaten bu konuda çok iyi videolar var. Yani biz de bu videoyu YouTube'a yükleyeceğiz. Birilerine e, eminim yardımcı olacaktır. Yani biz e, bir ay önce falan kiraladık karavanı. Yani son bir aydır ne var ne yok hepsini seyrediyoruz YouTube'da.
işimize yarasın yaramasın.
Yarasın yaramasın.
Yani her şeyi seyrettim.
E, hatta çok e, uzun süre kararsızlık. İlk nereye gidelim, çok fazla uzama, uzamayalım, nereye gidelim. Burayı bile son, son seyrettiğimiz bir e, Netcez Gezeceğiz'in hesabında gördük.
Son anda. Videodan. Ha evet, evet, evet.
Onlar e, burayı tavsiye etmişlerdi. Aa dedik biz de Akyaka'ya yakın, fazla yol yapmadan gidelim, çok güzeldi. Onun için ilk durağımızı Akbük seçtik biz de. Hakikaten yani bu işi deniyorsanız YouTube'da e, çok keyifli videolar var. Çok güzel şeyler çekmişler. Biz onlardan çok yararlandık.
Ama işinize yarasın ve yaramasın.
Evet, yani hepsinden bir şey çıkıyor.
Yani bu küçük küçük pasajlar mesela bir e, Karavan yapımı ile ilgili bir e, YouTube videosunda da sizin deneyimleyebileceğiniz bir takım ipuçları da çıkabiliyor. Yani o yok bizim işimize yaramaz biz kiralayacağız diyerek es geçmemek lazım o videoları.
Evet.
Çünkü küçük küçük e, her videoda bir e, ipucu var, değil mi?
Evet, mesela bir de bana gelen sorulardan biri de çekme karavan mı, motor karavan mı diye. Şimdi biz de onu YouTube videolarından öğrendik aslında.
Tabii.
Bizimki çekme karavan değil.
Motokaravan diyorlar galiba buna.
Bunlara motokaravan diyorlar sanırım.
Çekme karavan zor.
Evet, ben de yani şimdi hmm,
Şöyle zor, yani rüzgarda ne olacağı, virajlı bir yolda ne gibi arkada çekmenin tepki vereceği, bozuk yolda ne yapacağı o hakikaten zor yani.
hatta nerede dün, dün bir yerden geçerken ay bu dedim buradan çekme karavanlar nasıl geçiyor ki dedim.
İmkan yok.
Çok dardı yol. Ee, dar ve şeydi böyle e, virajlıydı. Ay buradan dedim nasıl geçer çekme karavanlar?
Ha- hatırlıyor musun? Biz bir iki ay evvel bir Palamutbükü, o e, Ovabük'ten gelirken yol bozuk biliyorsun, kazı, kazılar çok fazla kazılmış.
Hmm.
Orada bir çekme karavan vardı, adam pes etmişti. Yani beş kilometre on kilometre gitmek zorunda çünkü arka taraf çok oynuyor.
Ama tabii onun da şöyle bir avantajı var. Yani işte getirdin bir yere park ettin, araban e, emrinde.
Hmm. Her yere gidelim.
Ondan sonra arabayla gezebilirsin yani.
Aa, doğru. O, o da o da e, bir avantaj aslında.
Evet, o baya, bence bayağı büyük bir avantaj yani.
Yani alışverişini yap, gel karavanın o burada dursun.
Çok büyük bir avantaj. Bir e, alışverişini yap, işte istediğin yere git, gez.
Aslında bir alışkanlık ve tercih meselesi bu. İkisinin de farklı konforları var.
Evet, evet, aynen.
O da bir gerçek yani.
Aynen.
Şimdi mesela biz buradan e, arabamızla bir yere gidelim mi? O bize göre çok büyük bir şey bu. Yani halbuki çekme karavan olsaydı da arabamızla kısa mesafe sağa sola gidip tekrar çek karavanımızın yanına dönebilirdik.
Evet. Evet.
O da bir gerçek. Yalnız bu e, çekme karavana karşı e, bir e, negatifliğimiz yok.
Yani
Fakat çekme karavan kullanmak motokaravana göre daha dikkat edilmesi gereken bir sürüş tekniğini gerektiriyor.
ya bence evet, yani biz de şu anda kiraladık bunu. Ee, bilmiyoruz. Seversek belki ileride başka şeyler düşünebiliriz ama yani çekme karavanın artıları size daha cazip geliyorsa çekme karavan kiralayabilirsiniz. Ee, o da bir seçenek.
Evet.
Sonra bakalım e, dün gece <laughs> nasıl geçti? Tabii ben şimdi e, karavan kiraladık, e, kiralayacağız deyince sizlerden gelen en çok şey bana aman az eşya götürün Ayşegül Hanım da. Hakikaten az eşya getirmeye çalıştık ama ama gene de çok getirmişiz.
Götürdük ama ama
Ee, şimdi birazdan karavanın içini gösteririz. Yani dolap var aslında. Bir de biz aslında hava soğuk olur diye düşünüp biraz e, kalın getirdik.
evet.
Ama dün gece yani şey e, çok sıcaktı.
Ama gece yarısı bütün ha biz ne yaptık ama dün ilk herkes yapmaz bunu.
Gece yarısından sonra serinledi ama
Biz kapılarımızı bile kapatmadık burada.
ha evet te- e, sinek telleri var her tarafta. Yani onlarla şey yaptık. E, evet güvenli bir yerdeyiz de yani o anlamda da bir tedirginlik hissetmedik.
Karavanımızın kapısı, camları hep açıktı.
E, tabii şey yani E, çok dar bir alandasınız. Çok minimum yaşamak zorundasınız.
Of.
Şimdi ilk günden sonra...
Koridordan yan yana geçeme.
Evet, yani e, <laughs> şimdi on gün buradayız.
Şansınız yok yani.
on gün sonra belki e, daha farklı söyleyeceğiz ama ben hani ilk anda yapalım istedim bu videoyu. İlk neler yaşadık? İlk deneyeceklere de e, biraz fikir olsun diye. Hakikaten şey, yani yerleşemedik. Önce geldim ben işte valizleri boşalttım. Her tarafa yerleştirdim güya kendimce ama bir şey arıyorum yok. Tekrar her şey boşaldı. Tekrar yerleşti falan. E, koridorda yan yana geçemiyoruz. E, ben açtım da seninkini açılmadı daha.
Mesela valizleri daha açmadık. Ha, ben açmadım.
Ben açıp yerleştirdim valizlerimi.
Ben ihtiyacım olanı arkadan açıp açıp alıyorum biliyorsun.
Yani hakikaten e, az eşya, çok e, minimal bir yaşam. E, ama onun dışında yani minimalde her şey var. Yani şimdi birazdan karavanı şöyle bir çekeriz.
Ama bir şey var. Evimizde yaptığımız gibi sonra toparlamak alışkanlığınız burada yok.
Ha evet, evet. Yani burada hemen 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 yoksa şey yani böyle bir şeye başlıyorsunuz beş dakika içinde hemen her yer böyle karman çorman oluyor.
Hemen hemen hemen.
Onun için yap, yıka, a- şey yap falan.
Tabii.
Ee, şeyi söyleyelim bir de e, tuvalet ve e, su işini, elektrik işini.
Ha. Şimdi e, genelde bu kiralık karavanlar ve herkesin karavanında bu güneş panelleri var. Mesela biz şu anda güneş güneş tepede olduğu için güneş panelini kullanıyoruz. Bulunduğumuz yerde elektrik olmasına rağmen bunu e, kullanmıyoruz. Sebebi de eğer elektriğe bağlarsanız e, bir şalter var. Sadece elektriğe geçiyor. Bu sefer güneş enerjinin e, aldığı elektriği e, akülere vermiyor. Bu devreyi kesiyor. Direkt elektriğe geçiyor. O yüzden gündüzün biz e, elektrik almıyoruz. Akşam güneş devrilmeye başladığı zaman e, aküyü kapatıyoruz. Direkt iki yüz yirmi volt alıp içerideki e, bir transformatör var galiba. O on iki volta da iki yüz yirmi volta da bölüyor elektriği ve e, arabanın ihtiyaçlarını karşılıyor. Ama biz güneş olduğu müddetçe e, yukarıdaki güneş panellerinden elektriği alıyoruz. Çünkü e, kapattığınız zaman demin bahsettiğim gibi bu sefer güneş panelinden arabanın alabileceği e, o enerjiyi de kapatmış oluyorsunuz.
Evet.
Akülere gönderemiyorsunuz. O yüzden biz gündüzleri artık bunu bugün karar verdik. Dün öyle yapmamıştık. Bugün karar verdik. Gündüzleri aküden ve bakıyorum e, göstergeler var. Bu göstergelerde akümde işte bayağı gittikçe de kuvvetleniyor. Bir sürü elektrikli aksam kullanmamıza rağmen.
Evet, yani şey e, evden e, kendi internetimizi getirdik, Superbox'ı getirdik, onu kullanıyoruz.
Evet.
Karavanın da var bir interneti ama daha hızlı bizimki. Bir de biz e, daha çok internet kullandığımız için onu getirdik.
Ondan sonra su biraz e, şey, bu e, Akbük'te, Akbük'te su biraz neden?
Evet, bizimki yüz doksan. Ha, acı.
E, yani burada elektrik de alıyoruz, su da alıyoruz. Fakat su tuzlu. Dolayısıyla buradaki suya almak istemedik. O tuzlu suyu katmak istemedik.
Evet.
Onun için suyu biraz böyle şey hep e, korka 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 kullanıyorum. O biraz zor oldu ama hani su tuzlu olmasaydı o da bir sorun olmayacaktı. Çünkü buradan hemen e, su alınabiliyor. E, tuvaleti var, banyosu var.
Var, var.
Biraz e, şey yaparız.
Dün ge tabii dün gece e, tuvalet ihtiyacımı görmek için buranın tuvaleti var. E, onu kullandım. Fakat gece yarısı tekrar e, ihtiyacım olduğunda bir tane köpekçik vardı. Yavru gündüzleri çok o, o şey yapıyor. Güzel köpek de gece panikledi. Tuvalete gidemedim. An- e, arabamın içine e, ihtiyacımı görmek için girdim. Yani biz burada tuvalet ihtiyacımızı da eğer imkanınız varsa dışarıda halletmeyi amaçlıyoruz. Çünkü e, bu e, bunlar biliyorsunuz limitli e, şeyler, depolar bunlar. Pis su, temiz su, bir de gri su denilen el yıkama suyu var. E, ben de bu yeni öğrendim. E, siyah atık depo şeyi var. O tuvalet ihtiyacınız için. Gri dediğimiz el yıkama, yıkanmada e, arta kalan iki, yani iki depo e, şey var. Kirli su depomuz var.
Evet, onların da göstergeleri hepsi var burada.
Sonra göstereceğiz.
Göstergeleri gösterelim.
Doluluk ve boşluk oranlarını gösteren göstergelerimiz var.
Ha.
Ee, bunun dışında araba düz vites.
Ha, düz vites, evet onu da sormuşlardı.
Ee, gösteririz şimdi. Ee, bu joystick tipi denilen bir düz vites kullandığımız araba. Ee, biz kaç senedir otomatik kullandığımız için bir parça ben ilk kullandığımda e, otomatik gibi kullanmaya başladım. Allah'tan ki ikinci vites ve otuz kilometre giderken otomatik gibi gittim önce. Sonra artık iki üç e, vitesleri değiştirebildim ama ona bir alışkanlık, o alışkanlığınız varsa otomatik önce buna biraz dikkat ediyorsunuz. Bir yirmi dakika, yarım saat. O da fazla bir şey sürmüyor tabii.
Ha, bir de yatak olayını söyleyelim. Şimdi e, yatak
Bulunduğumuz yer, şu anda bulunduğumuz yer
<laughs> aslında şeyin e, Acar muhabirin yatağı. <laughs> Neden e, e, şey arkada aslında küçük bir iki kişilik yatak var fakat bizim boylarımız uzun. Ben bir yetmiş beşim. bir yetmiş beş ben şöyle uzandığımda tam e, başım ve ayağım şeye değiyor.
limit sıkıştırıyor.
Tam limitteyim ben yani tam limitteyim. E, yani senin boyun bir seksen beş o
Onun için çapraz yapmak zorundasın. Benim bir seksen beş, yatağın boyu zaten bir seksen beş, genişliği, en, yani derinliği. İmkan yok benim yatmama.
yani yatağın şeyi değil arabanın ki bir seksen beş.
Evet, bir seksen beş, o daha da düşüyor iç kaplamadan.
Yani e, dolayısıyla şey yaptık yani çok da e,
bir seksen doğru. bir seksen, benden beş santim kısa şu anda yatağın şeyi.
e, çok hani böyle çok da rahatsız olmasın diye e, arkada iki kişilik var. Şimdi birazdan göstereceğiz onu. Burası da tek kişilik yatak oluyor.
Evet, bu masa, bu masa iniyor.
Yani bu masa aşağı iniyor.
Bu bulunduğum koltuk görünüyor oradan. Ee, bu koltuk Yatağın ayak ucunu yapıyorum. Ayşegül'ün oturduğu koltukta başucum oluyor. Bunun minderleri var. Bu minderleri şimdi yatağın altındaki, e, kargo bölümünde. Onu akşamüstü masaya indirip yatıp, e, yastığımı alıp uyuyorum ve dün gece, e, rahat uyudum.
Onları evet.
E,
Aslında dün gece biraz şey yaptık yani, şey açısından rahattı da ilk ge-, ilk gecenin tedirginliği, yani dışarıda köpek avlıyor, uyanıyoruz.
ama a, yadırgadık.
İşte birisi geçiyor, uyanıyoruz. Ee, karavandan bazen sesler geliyor, ona uyanıyoruz.
Bir tek ama şeyimiz vardı. Ya, uyanıyoruz. Jojo'nun burada olması bize zaten güvenlik veriyor. Yani çünkü o bir tehlikeyi hırlayarak falan, e,
Ha evet, yani <laughs> Jojo deyince o da Jojo dışarıda yatıyor, kafayı kaldırıp bakıyor. <laughs>
bize, e, şey yapacağı için, bizi, e, önceden haberdar edeceği için biz aslına bakarsanız dün, e, kitlememe sebebimiz, hatta sadece kapıdaki teli çekme sebebimiz, o da telin tam kapının önünde yatıyordu.
Teli çektik.
Minderi oradaydı. O bir bekçi gibi kolluyor devamlı.
Evet, o şey yani.
O yüzden biraz rahattık. Yoksa, e, şey değil aslında, bak yaptığımız iş köpeğimiz olmasa herhalde yapmazdık onu.
Evet. Herhalde yapmazdık yani. E, ama bu arada dediğim gibi yani bir yetmiş beşten <laughs> kısaysanız, e, üç kişi rahat kalınır burada.
Evet, bir yetmiş beşten kısaysanız.
Evet.
bir yetmişlerdeyseniz kalabilirsiniz.
Bir, evet yani.
Çünkü arkadaki yatak bir seksen. Öyle hesap edin. Bir yastık payını koyun. Ya da eski böyle dedelerimizin vardı silindir yastıklar, on beş santim şeyinde, ya da öyle bir yastık olması lazım.
Aha, ya da evet yani.
Bu şimdiki standart yastıkları koyduğunuz zaman orada da otuz santim kayboluyor. Yani neredeyse bir elliye falan düşüyor iş yani. O biraz, e, bu tip karavanlarda, tabii Avrupa'dan gelen karavanlarda bu olmuyor. Bizim böyle minibüsten, hatlı minibüslerden, bu hatlı minibüs mü diyeyim onu da bilmiyorum. Çünkü bu araba iki bin on bir model.
Hmm.
Bakımları çok iyi. Yani kullanım bir ara, arabayı da arabadan da biraz anlıyorum. Yani bakımları falan arabanın güzel.
Yok, içi falan da gayet güzel, temiz, şey çok güzel, evet.
Her şeyi güzel, beğendim ama, ama sonunda belirli bir ölçü var.
Yani hani onu çok böyle şeyle gelmeyin, hani o bir, bir ölçü var yani sonuçta işte dışarıda gördüğünüz minibüslerin, e, yaşanabilir hale çevrilmiş hali bu.
Tabii.
Şey yapalım mı şimdi, biraz içerisini gösterelim mi?
Tabii ben sen, e, şey yapıver, mikrofonu sen eline al istersen.
Ben şöyle... <laughs> Tamam, ver.
Ben de bu şeyi alayım, ekranı döndüreyim.
Evet, biraz dağınığız yani ne kadar toplasak da hep dağılıyoruz.
Görüntü nasıl? Sen öyle, ben telefondan göreyim.
Ee,
Tamam. Tamam kardeşim.
şey, e, yatak alanı burası.
Şöyle gidelim. Şöyle.
İstersen şeyden gel, şu aşağı bir in.
Bir ineyim, o arkadan göstereyim mi?
Buradan gel. Evet, buradan gel. Ben de şuradan.
Evet, bagaj alanımız bu. Şöyle bir bagajımız var.
Evet, dedi-, dediğim şey bu.
Yatağımız bu.
Yatak böyle yani. Ben rahat yattım, e, bir yetmiş beş boyumda. Burada kitapları koyacak bir yer var. Televizyon karşıda. Buralar, e, hep, e, depolama alanları. Yani buraya ben eşyalarımı koydum. Burada yedek çarşaflar, havlular var. Burada bizim işte ihtiyaçlarımız var. Şurada böyle açılıyor. Burada şeyleri koyduk. Erzakları koyduk.
Buraya bir şey koyuyoruz. E, sivrisinek koruyucu.
Ay, sin-, evet, onu taktık.
Bu buralardan U S B'lerden bol bol kullanabiliyorsunuz şeyi.
Orada evet, o U S B'den, elektrik şeyinden hiçbir sorun yok.
Bu televizyon smart televizyon. Yani Netflix'te seyredebiliyorsunuz ama biz yapmadık o işi.
Evet.
Yeteri kadar e, Datça'mızda yeteri kadar film bırakmadığımız için Datça'da, Netflix'te, o yüzden biraz biriksin diye de bekliyoruz on gün.
<laughs> Netflix'leri.
Böyle ben şimdi e, geleyim tuvaleti, içeri geleyim tekrar.
Bu tarafa gel istersen şeyi, tuvaleti gösterelim.
Burada Jojo'muz var. Jojo da komşu arabanın e, bölgesinde e, Evet. Bakalım. Şimdi istersen tezgaha bakalım.
Şu tezgaha ben şey yapayım. Şimdi burada bir tezgah var.
Tamam karıcığım.
Tezgah altında böyle bir depolama alanı. Böyle bir buzdolabı var. Güzel soğutuyor. Çok başarılı soğutuyor.
Çok başarılı soğutuyor. Fakat çok büyük değil ama gene de güzel soğutuyor.
Ondan çok memnun kaldık. Küçük tabii yani. Ee, burası gene şeydi, yani depolama alanı. Böyle ben kutuları koydum buraya.
Evet, temizlik malzemesi falan vardı.
Evet, temizlik malzemesi vardı.
O zaman arkaya attık.
Onları aşağı alıp kutuları koyduk buraya. Gene bizim ihtiyaçlar burada.
Hı hı.
Burada şeyler, yani karavanda zaten, e, üç kişilik, e, şey var. Tabak, çanak, bardak, her şey var. E, üç kişi olarak ayarlanmış.
Evet. Tezgah bu.
Tezgah böyle.
O evyenin içi. Ee, orası evye. Ee,
Burası evye açılıyor. Şimdi biraz <laughs> bulaşıklarımız var içinde daha yıkıyor <laughs> şöyle.
bulaşık var, onun için ben de kaşkoz iş-, işareti yapıyorum Ayşegül'e.
<laughs> Ama artık şey, ne yapalım?
Açma açma diye artık açtım, görelim.
Siz yabancı değilsiniz artık, ne yapalım?
<laughs>
<laughs> Burada şey, çünkü su kısıtlı olduğu için böyle bir yıkadım mı hepsini beraber, birkaç şeyi beraber yıkayayım diye bunu koydum.
Burada ocağımız var. İki gözlü bir ocak bu arabada ama bazılarında üç gözlü de olabiliyor.
Ee,
Şöyle sıcaktı su, o yüzden altına koydum o tahtayı çatlatmasın diye.
burası böyle şeyken ocağı. Evet, böyle de bir ocak var.
Evet, böyle bir ocak. Tabi burayı da temizlememiz lazım. Hemen kapatalım Ayşegül.
Evet.
Hemen kapatalım.
Evet. <laughs> Yani bunlar hep susuzluktan oluyor biraz, çünkü suyu damla damla kullanıyoruz.
<laughs> Bu e, şeyimiz, e, Superbox'ımız.
Bu bizim evet Superbox.
Evet, sonra e, şu ön tarafı göstereyim.
Sonra gel sen, sen geç. Hı.
E, dağınıklığımızın kusuruna bakmayın. Çünkü e, böyle kar, şey, e, hayatı, ka-, karavan hayatı şöyle. Bu koltuklar ikisi birden dönüyor istersek.
İkisi dönüyor gerekirse, evet.
İkisi birden, ben bir tanesini döndürdük. Böyle bir.
Buralarda gene depolama alanları var.
Ha, buralarda depolama alanları var. Sonra Ha, gösterelim.
E, şeyler burada. Heh.
Bakın burada e, kapı otom kapı otomatikmiş. E, burada çeşitli e, şeyler var, e, düğmeler var. Öğrendim bunu. Buradan şuradaki televizyonun e, uydu kanalı ama biz onu da açmadık. Yani ulusal kanalların hepsini oradan seyrediyorsunuz. Buradaki düğmelerle de mevcut mesela volta bakalım. Of, çok güzel. on ikinin on ikinin altına düşmemesi lazım evet, olduğunu söylediler. Şu anda on iki, on üç buçuğa gelmiş. Çok başarılı. Mesela burada temiz suyumuz.
Evet, kullanacağımız zaman bunu açıyoruz.
Yani temiz suyu şöyle doluluk diye bir şey var. Açtık mesela şimdi e, yarım
Oh, inanmıyorum. Çok az kullandım ama gene yarım depo kalmış.
yarım depo var. Şurada e, gri su dediğimiz e, yıkanma ve şey hemen daha çok az kullandığımız için dolmamış, boş görünüyor. Siyah su dediğimizde zaten bir günlük ve o işleri dışarıda yaptık. Ha pardon, açayım şunları. Açtım. Evet, hafif gri su da aşağıdan kalkmış ama bu tarafta daha yok bir şey.
E tabii dün bulaşık falan yıkadık.
Şunları kapatalım.
Onlar olmuştur.
Ha bir de bir şey var. Burada yapacağınız en önemli, e, dikkat edeceğiniz en önemli şey, her düğmeyi lazım lazımken açıyorsunuz.
Sonra kapıyorsunuz.
İşiniz bitince kapıyorsunuz. Evet.
Şöyle geçeyim, sen bir banyoyu göster.
Tuvaleti göstereyim. Evet, böyle oluyor. Başka türlü geçemiyoruz efendim. Şu mikrofonu ben alayım. Evet, tuvaletimiz bu. Bu tuvalet aslına bakarsanız e, gemi, e, yani teknelerde olan tuvaletlerin e, karavana monte edilmiş hali. Burada sıcak su için bir e, şeyimiz var. E, boy, boiler değil de ne deniyor bilmiyorum. Kombi diye herhalde. Bu yıkanma alanımız burası. Böyle yıkanma alanımız var. Penceremiz var. Burası böyle. Yani böyle bir şey. Ama bu tuvaletler artık şey, teknelerdeki tuvaletlerin aynısı. O ışık otomatik kapanıyor. Buradan havalan e, arabanın klimasının hava vermesi için bir takım kanallar var. Burada da kendinize bakıyorsunuz. Böyle bakıyorsunuz işte gördüğünüz gibi. E, bu işte ev, salon, salomanje, <laughs> dört başı mamur.
<laughs> Evet, şöyle gördüğünüz gibi geçemiyoruz şeyden. <laughs>
Evet, şu anda geçemiyoruz. Birbirimizi çiğnemeden e, geçmek için birimiz dışarı, öbürümüz içeri.
Evet.
Öyle bir şeyimiz var.
Evet, istersen bu böyle olsun, bitirelim.
Evet, bitirelim. Bu böyle olsun.
Ee, sonra zaten şeyleri artık bundan sonra gittiğimiz yerleri hep YouTube'da çekeceğiz.
Tamam.
Ee, şimdi Ak- Akbük'teyiz. Bu ama hani biz ilk gece kaldıktan sonra ilk ne hissediyoruz, onunla ilk kez yaşayacaklara bu videoyu çekelim istedik.
Akbük'teyiz.
Ee, bundan sonra gene sorularınız olursa çekilen videolarda bunun altında da cevaplarız. Çekilen videolarda da e, cevaplarız. İşte böyle. Bakalım bizi e, Bir on gün bekliyor.
Ne bekliyor?
Ne bekliyor?
Evet, ne bekliyor göreceğiz.
Jojo mutlu olursa biz de Jojo.
Jojo'yu bir daha göstereyim ama.
Jojo evet gel.
Jojo'yu göstereyim.
Jojo şu anda karavan Jojo'sunu göster babası.
Tabii gördüğünüz gibi şeyler, e, havlular, mavlular şey durumda. E, aynen karavancı. Hatta hatırlıyor musun Ayşe? E, bir karavan görmüştüm bizim orada.
<laughs> Evet.
Ya Behçet, bu karavancılık çok zor ya. Baktım her şey asılı masılı.
Yani domatesler asılı, domatesler asılı, yastıklar, şunlar bunlar, böyle karavanın şöyle bir içine bakmıştım.
Hakikaten biz de aynı şeyi yapıyoruz.
Aman tanrım demiştim ama yani karavan böyle bir şeymiş.
Biz de öyle yapıyoruz.
Biz de öyleyiz yani.
Biz de öyle yapıyoruz.
Şimdi hani biraz bu toparlanmış <laughs> halini görüyorsunuz.
Evet. Bitirelim mi?
Evet, bitirelim.
El sallayalım.
Ee, hoşça kalın.
Ben de el sallayayım.
<laughs> Görüşmek üzere Akbük videosuyla.